Ichcha! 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 Ichcha buraya gel.
Veer, bu saatte neden geldin? Hayırdır, bir şey mi oldu yoksa?
Ne oldu Ichcha'ya? Ichcha nerede?
Size tek bir soru sormaya geldim. Benim Ichcha'm nerede? Bay Thakur, benim Ichcha'm nerede? Anne sen cevap ver. Ichcha nerede?
Sen ne diyorsun böyle? Ichcha sizin evde tabii ki. Daha az önce uğurlamadık mı? Gelmiş burada mı arıyorsun sen? Ben hiçbir şey anlamıyorum şu anda.
İnanın ben de anlayamıyorum Bay Thakur. Ben Ichcha ile evlenmeye geldim. Ve huzurunuzda Ichcha ile evlendim. Ama Ichcha evde değil. Ve eğer böyleyse Ichcha şu anda bu evde olmalı. Ichcha! Ichcha!
Veer! Ne oluyor?
Kimse soruma cevap vermeyecek mi? Nereye sakladınız benim Ichcha'mı söyleyin.
Önce sakinleş ve bize ne olduğunu anlat hadi.
Veer, Ichcha seninle değil mi? Nasıl olur böyle bir şey?
Nasılmış anlatayım. Bu gece evlendim. Ama Ichcha ile evlendim sanırken meğer başkasıyla evlenmişim.
Ne diyorsun sen Veer?
Bunu bana mı soruyorsunuz Bay Thakur? Asıl benim size sormam lazım bunu. Siz ve aileniz hepiniz bir olup benimle alay ettiniz.
Veer!
Bay Thakur, bana kızınızı eş olarak vereceğinize söz vermiştiniz. Madem rızanız yoktu, neden bana böyle bir umut verdiniz? Neden bunu yaptınız bana? Ichcha ile evleneceğime söz vermişken bana başka bir kız verdiniz resmen.
Veer!
Veer, ne diyorsun sen böyle? Bu nasıl olur? Kiminle evlendin peki?
Bilmiyor musun? Gerçekten de bilmiyorsun. Bay Thakur, siz de mi bilmiyorsunuz?
Neyi?
Büyük anne sen? Sen de mi bilmiyorsun? Peki siz? Anne sen? Sen de mi bilmiyorsun? Kimse mi bilmiyor bunu? Bu nasıl olabilir? Ah! Ah! Hepiniz ne kadar güzel rol yapıyorsunuz.
Veer!
Veer!
Artık haddini aşıyorsun Veer.
Asıl kimin haddini aştığını söylersem, başınızı eğer kimsenin yüzüne bakamazsınız. Bir daha da hiç kaldıramazsınız Bay Thakur. Ama öyle bir şey yapmayacağım size. Çünkü her şeye rağmen ben size çok saygı duyuyorum efendim.
Ne olur sakin ol. Dediklerinden hiçbir şey anlayamıyoruz.
Asıl ben bir şey anlamıyorum. Bir insan bir insanı nasıl böyle aldatır gerçekten hiç anlamıyorum. Aklım almıyor. Anne bari sen engel olsaydın bu işe.
Veer! Sen ne aldatmasından bahsediyorsun? Kimi nasıl aldatmışım ben? Ne yapmışım söyle!
Peki o zaman. Siz bu gece bu evden gelin olarak kimi uğurladınız?
İç çayı!
Yalan, yalan, yalan!
Bir! Ben kendi ellerimle gelin ettim kızımı.
Evet ettiniz. Ettiniz ama kendi kızınızı ettiniz. Kendi kızınızı ettiniz Bay Thakur. Beni de ailemi de gerçekten büyük bir oyuna getirdiniz efendim. Beni Ichcha'yla evlendiğime inandırdınız. Ama onun yerine başkasıyla evlendirdiniz. Bu gece beni kızınız Tapasya ile evlendirdiniz efendim.
Sen bizi neyle suçluyorsun Veer? Ben Ichcha'yı kendi ellerimle uğurladım buradan.
Hemen Ichcha'yı çağırın. Hemen. Hadi bekliyorum. Niye bekliyorsunuz?
Veer, Ichcha nasıl burada olsun? Sizin evde olması gerek.
Peki buradaki kim? Tapasya mı?
Evet.
Peki. O zaman Tapasya'yı çağırın. Evde olan o değil mi? Madem öyle çağırın onu. Hadi bekliyorum.
Tapasya! Tapasya! Aşağı gel!
E durun, bekleyin, hemen şimdi gider getiririm onu. Şimdi.
Ben gideyim.
Ben gider getiririm şimdi. Bizzat kendim getiririm.
Bay Thakur. Veer belli ki çok sinirli. Siz yanında durun. Ben gidip getiririm.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।